Bunun için kardeşlerim, bu son zamanlara gelindikçe ümmetimizin içinde gelişen sıkıntılardan biri İslam'ı bir tarafından tutup onunla yetinmektir. Kendisine siyasette bir iş bulan, yaptığı her işi cihat, çok mübarek, daha iyisi yapılmaz, üstelik de o işi yapmayanlar boşuna uğraşıyor görüp, bir tarafından tuttuğu, Peygamber aleyhisselamın yüz işinden biri olan bir işle diğer doksan dokuzu kapatmaya çalışıyor. Yanlış. Sadece namaz kılmayı yeterli bulup Allah'ın diğer emirlerini ihmal eden bir tuşa basmış yazı yazmaya çalışıyor. Karalama yaparsın, yazı yazamazsın. Yahu namaz dinin direği değil mi? Elbette dinin direği. Bir direkten ibaret ev olur mu? Sadece direkten ev olur mu ya? Duvarları nerede bunun? Dinin direği doğru. Hem de çok büyük direği. Orta direği. E senin penceren yok, kapın yok. Bu ne biçim ev?